Şimdi fonksiyonumuz verilmiş. üç tane maddeden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci maddede f kırk yediyi bulmak gayet güç değil mi? kırk yedinin karesinden altı ile çarp falan, eksi elli üçün karesinden falan. O zaman nasıl yapacağız? Aslında burada parabolün tepe noktasını falan kullanacağız. Parabolün grafiğini çizersek çok daha rahat yorum yapabiliriz. Yap, çizelim parabolün grafiğini. Tepe noktasını bulmak için getiriyorum. R'yi bulmak için eksi b'ye iki a'ya bölüyorum. Tepe noktamızın apsisi eksi üç çıktı. Eksi üçü yerine yazarsam eğer burası dokuz yapar. Burası eksi on sekiz yapar. Bir de bir ile toplarsak eksi sekiz yaptı. Tepe noktamızın ordinatı da eksi sekiz. E, kollar yukarı doğru olduğuna göre parabolümüz nasıl bir şey olacak? Bir de arkadaşlar şey de çok önemli. X'e sıfır verirsek y ekseni kestiği nokta var ya. Y ekseni birde kesiyor. Şöyle bir parabol olduğunu düşünün. Şöyle bir parabol. Evet, parabolümüz bu. Kabataslak çizdik. Şimdi burada kırk yedinin mi görüntüsü, kırk yedi ve eksi elli üçün görüntüsü birbirine eşit midir? kırk yedi nerelerde? kırk yedi ta şuralarda bir yerde olsun. E, eksi elli üç nerelerde? Eksi elli üç de buralarda bir yerde. Şimdi bunların görüntülerin eşit olması demek tam simetrik olması demek. Yani simetri eksenine göre bunun buna olan uzaklığıyla bunun buna olan uzaklığının eşit olması demek ki görüntüler aynı olsun. Çünkü burası bizim simetri eksenimiz ya. Bakalım kırk yedi ile eksi üç arasında kaç sayı var? Burada elli sayı var. elli birim uzaklık var. Burada kaç? Burada da elli birim uzaklık var. O zaman tam simetri olduğuna göre ikisinin görüntüsü de aynı olmalı. Şundan dolayı bakın parabolümüz böyle olsun. Şurası tam simetri eksenimiz ya. Simetri ekseni olduğu için şuradaki noktanın görüntüsüyle şuradaki noktanın görüntüsü aynı çıkıyor. Yeter ki şurası simetri ekseni olsun. Gelelim ikinci maddeye. İkinci maddede de beşin görüntüsü ikinin görüntüsünden büyüktür diye sorulmuş. Gerçekten burası bakın artan olduğu bir bölge. ikinin görüntüsü burada olur. beşin görüntüsü de burada olur. beşin görüntüsü bakın daha yukarıda olacağı için daha büyük olur. İkinci maddemiz doğru. Üçüncü maddemizde de eksi ikinin görüntüsü eksi beşin görüntüsünden büyüktür demiş. Eksi ikinin görüntüsü bakın şuralarda bir yerde olur. Eksi ikinin görüntüsü. Eksi dört burada. Eksi beş de şurada. Eksi beşin görüntüsü de arkadaşlar daha yukarıda oluyor eksi beşin görüntüsü. Ama eksi ikinin görüntüsü daha aşağıda oluyor. Öyleyse buna yanlış diyeceğiz. bir ve iki doğru diyeceğiz. Yani cevabımız Bursa olmalı. Şimdi noktalarından geçen parabolün denklemini bizden istemiş. üç tane noktası verilmiş. Ve bu verdiği noktalara bakın. Bakın apsisimiz eksi üç, ordinatımız sıfır. Yani yine ordinatımız sıfır. Aslında bu ikisi x eksenini kestiği noktalar olmuş oluyor. Yani şöyle düşünün. Eksi üç şurası. Eksi üçe sıfır. bire sıfır noktası da burası. İşte bu iki nokta aslında denklemimizin kökleri olmuş oluyor. Kökleri verilen parabolü yazarken neyi kullanıyorduk? Pardon, fx eşittir diyorum.
Şurayı geri alacağım. Fx eşittir a çarpı x eksi birinci kök, x eksi eksi üç, x eksi ikinci kök. Şimdi parabolün bilinmeyen bir tek a'sı kaldı. Onu bulabilmek için de bize ekstra bir nokta daha vermiş. Yani sıfırın görüntüsü bu parabolde sıfırın görüntüsü eksi altıymış. O zaman x yerine sıfır yazarsam a çarpı üç çarpı eksi bir eşittir eksi altı. Her iki tarafı eksi üçe böldüm, a iki bulundu. Öyleyse parabolün denklemi iki çarpı x artı üç çarpı x eksi bir. Sadece bunu düzenlememiz kaldı. Şunu dağıtırsam x kare olur. iki ile çarparsam iki x kare olur. Buradan eksi x, buradan üç x yani iki x yapar. Bir de iki ile çarparsam dört x yapar. Buna bunu çarparsam eksi üç, bir de iki ile çarparsam eksi altı yapar. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Şimdi fx parabolü verilmiş. Bu parabol m birim sağa n birim aşağı ötelendiğinde x eksenini kestiği noktalarda verilmiş. Öyleyse ben kabataslak yine parabolün grafiğini çizerek soruyu çözmeye çalışacağım. Şimdi çünkü birinci parabolümüzün bakın bütün her şeyi verilmiş. Tepe noktasını bulalım öncelikle. R eksi b bölü iki a'dan r'si bir çıktı. R'si bir ise zaten burası x eksi birin karesi şeklinde de yazılabilir değil mi? X eksi birin karesi. K'yı bulmak için biri yerine yazarsam k da sıfır. Yani şu bire sıfır noktası aslında bunun tepe noktası. Kollar yukarı doğru. X'e sıfır verirsem y ekseni de birde kestiğini görürüm. Şöyle bir parabolü kabataslak çizelim. Şimdi bu parabolü ne yapmışız? M birim sağ, N birim aşağı ötelediğimizde, hadi şurayı birazcık uzatalım. Şu oku siliyorum. Şurayı biraz daha uzun yapalım. Şöyle gelelim buraya. Ötelediğimizde iki ve altıdan geçiyormuş bakın. ikiye sıfır noktası neresi? Şurası. üç, dört, beş, altı da burası. Parabolümüz aynı parabol bakın. Fakat sağa ve aşağı ötelenmiş. Şöyle bir parabol elde edilmiş oluyor. Bakın bu parabolün de simetri ekseni oluyor ya, tam şurası ortası. iki ve altının ortası kaç? Topla sekiz. ikiye böl dört. Gerçekten bakın şurası tam simetri ekseninin apsisi olmuş oluyor. Biz aslında buradan kaç birim sağa ötelendiğini direkt söyleyebiliriz değil mi? Bakın ne olmuş? üç birim sağa ötelenmiş. Öyleyse M'nin hemen üç olduğunu söyleyebiliriz. üç birim sağa ötelenmiş. Peki şimdi acaba aşağı kaç birim ötelenmiş? Onu da şu noktanın yardımıyla bulacağım. Bu noktamız üç birim hani sağa ötelenmiş ya, bunu üç birim sola alalım. ikiyi üç birim sola alırsam nereye gelecektir? bir, iki, üç yani eksi bir noktasına gelecektir. Yani onun bu noktanın apsisi önceden eksi birmiş. Peki eksi birin ordinatını bulalım ilk denklemde. X yerine eksi bir yazarsak dört yapıyor bakın. Eksi bir, eksi bir daha, eksi iki, eksi ikinin karesi dört. Demek ki noktamız önceden, yani bu noktamızın önceki yeri Eksi bire dört noktasıymış. Şimdi buradan da aşağı ne kadar ötelendiğini söyleyebiliriz. Bu nokta bakın buraya gelmiş. Demek ki dörtten aşağı indiğine göre dört birim de aşağı ötelenmiş. N yerine de dört diyebiliriz. Öyleyse üç eksi dörtten sonuçta eksi bir kalır. Cevabımız A seçeneği olmalı. Parabolün denklemi verilmiş ama burada bilinmeyen bir A var. Eksenleri kestiği noktalar verilmiş. Bir de A B uzunluğu beş birim verilmiş. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar beş birim. Burası aslında denklemin kökü olmuş oluyor biliyorsunuz. Birinci kök. Burası da ikinci kök. Burası bu uzunluk arkadaşlar x bir ile x iki arasındaki mesafe demek. Yani burası mutlak değer içerisinde x bir eksi x iki demek. Bunun da bir formülü var. Kök delta bölü mutlak A. Kökler arasındaki mesafeyi veren formül kök delta bölü mutlak A. Fakat bu A ile bu A karışmasın. Bu A bu değil. Yani bu A dediğimiz şey ax kare artı bx artı c ikinci dereceden fonksiyondaki x karenin katsayısı. Tabi buradaki x karenin katsayısı zaten bir olduğu için buna a demeyelim de bir diyelim. Şimdi gelelim kök delta'yı bulalım. Kök içerisinde b kare, b kare dediğimiz yani şu x'in katsayısı b kare eksi dört a çarpı c bölü mutlak a yani bir eşittir beş çıkmalı. Burada her iki tarafın karesini alırsak a kare eksi doksan altı eşittir yirmi beş çıkar. Sonra eksi doksan altı karşı artı doksan altı olarak geçerse doksan altı ile yirmi beşi toplarsak yüz yirmi bir yapar. Hangi sayının karesi yüz yirmi birdir? Tabii ki on birin karesi veya eksi on birin karesi yüz yirmi birdir. Buna göre a'yı biz eksi on bir var şıklarda eksi on bir almalıyız. Cevabımız D seçeneği olmalı. Fonksiyonun grafiğini, e, grafiğini vermiş, denklemini bizden istemiş. Kökler verilmişse eğer fx eşittir a çarpı x eksi birinci kök x eksi ikinci kök bağıntısını kullanabiliriz. A yazdık. Birinci kökümüz eksi bir, x eksi eksi bir yani x artı bir olur. X eksi ikinci kökte x eksi iki olur fonksiyonumuzun grafiği. Şimdi burada a bilinmiyor ya, a'yı bulabilmek için şu üçüncü verilen noktayı kullanalım. Yani bu fonksiyonda bu fonksiyonda eksi ikinin görüntüsü sıfır mı? Hayır, yanlış söyledim. Bu noktamız ne? Bu noktamız sıfır eksi iki noktası. Yani sıfırın görüntüsü eksi ikiyi kullanacağız. Getirelim, x gördüğümüz yere sıfır yazalım. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak a çarpı bir çarpı eksi iki, görüntü eksi iki çıkmalı. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek a bir bulunur. Öyleyse fonksiyonumuzu bulmuş olduk. bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki. Bunu da dağıtırsak x kare eksi x eksi iki yapar. Yani cevabımız C seçeneği olmalı.
Şimdi fonksiyonun simetri ekseninde x eşittir iki doğrusu olduğunu söylemiş. Bu simetri ekseni arkadaşlar biliyorsunuz tepe noktasının apsisi yani r'nin iki olduğunu söylüyor. Fonksiyonun en küçük değeri üç ise bu da hani kollar şöyle yukarı doğru olduğu zaman fonksiyonun en küçük değeri tepe noktası r, en küçük değeri de k oluyordu ya. Yani bize burada k'yı da vermiş. Yani bizden bize aslında tepe noktasının apsisini de ordinatını da vermiş. Fakat isimlerini farklı söylemiş. Simetri ekseni demiş r'ye, en küçük değeri de k de, üç demiş. Şimdi buna göre e, fonksiyon tepe noktası verilmişse kullanacağımız bağıntı, işimizi kolaylaştıran bağıntı şuydu. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k bağıntısını kullanabiliriz. Öyleyse fx fonksiyonumuz eşittir. A çarpı r yerine iki yazarsak burası x eksi ikinin karesi olur. K yerine de üçü yazdık. Şimdi bu fonksiyonda a bilinmiyor. A'yı bulabilmemiz için bakın bir nokta daha verilmiş. Biri altı noktasından geçiyormuş. Buradan devam edelim. Fonksiyonda bir yazdığımızda x yerine görüntüsü altı çıkmalı. Öyleyse a çarpı x yerine bir yazarsak eksi birin karesi bir yapar. Artı üç eşittir altıdan. A buradan üç bulundu. Öyleyse fonksiyonumuzun denklemi üç çarpı x eksi ikinin karesi artı üç yapar. Cevap E şıkkı olmalı. Parabolümüz verilmiş. Burada bir üçgen oluşmuş. O C uzunluğu yani aslında bu üçgenin yüksekliğini de bize vermiş. yirmi yedi. Onu yazalım. O zaman şu noktanın da eksi yirmi yedi yani sıfıra eksi yirmi yedi noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bakın parabolün üzerindeki bir noktayı dolaylı yoldan da olsa vermiş oldu. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak O B uzunluğu O A uzunluğunun üç katı olduğunu vermiş. O A uzunluğu şurası bakın. O B uzunluğu burası. Ve üçgenin alanı yüz altmış iki vermiş. Üçgenin alanı yüz altmış iki ise şurası bakın taban uzunluğu ya şuradan şuraya kadar. Ben O A uzunluğuna mesela M birim desem o zaman O B uzunluğu da üç M birim olacak ya. Yani taban uzunluğumuz dört M. Yüksekliğimiz yirmi yedi. Üçgenin yüksekliği. Çünkü şurası bakın üçgenin yüksekliği olmuş oluyor. Taban çarpı yükseklik bölü ikiyi getiriyorum. yüz altmış ikiye eşitliyorum. Buradaki dört ile ikiyi sadeleştirdim. yirmi yedi ile ikiyi çarptım. elli dört M eğer yüz altmış iki ise her iki tarafı elli dörde bölüyorum. Ne yapar? üç tane elli dört yüz altmış iki yapar değil mi? M'nin üç olduğunu buradan bulduk. M üç ise şurası üç birimse arkadaşlar. Demek ki bu parabolün köklerinden biri eksi üç. M üç ise burası dokuz yapacağı için bu parabolün köklerinden biri de artı dokuz. Kökleri verilen parabolün denklemini yazarken fx eşittir a çarpı x eksi birinci kök yani x eksi eksi üç çarpı x eksi ikinci kök yani x eksi dokuz yazdık.
Şimdi bu parabolde bize bir nokta daha gerekiyor. Onu da vermişti. Bu parabolde sıfırın görüntüsü eksi yirmi yedi idi. O zaman x yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazarsak a çarpı üç çarpı eksi dokuz eşittir eksi yirmi yedi çıkmalı. Her iki tarafı eksi yirmi yediye bölersek a bir bulunur. Öyleyse parabolün denklemi ortaya çıktı. Şunu dağıtalım. X kare zaten bir ile çarpacağımız için birin bir etkisi olmayacak. Eksi dokuz x, üç x daha eksi altı x. Bir de bununla bunu çarpalım. Eksi yirmi yedi. X kare eksi altı x eksi yirmi yedi. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Şimdi doğrunun iki tane noktası verilmiş. Doğrumuz eksi ikiye sıfırdan ve sıfıra ikiden geçiyor. Sonra üzerinde bir de A B noktası verilmiş. Bu A ile B noktasının çarpımının en küçük değeri bizden istenmiş. Şimdi bunu bulabilmek için öncelikle bu doğrunun denklemini bulmamız lazım. E bu doğrumuza da fx fonksiyonu diyelim ve bu birinci dereceden çünkü doğru şeklinde çizilmiş. Öyleyse mx artı n dedik doğrumuzun denklemine. Bu doğru hangi noktalardan geçiyor? Eksi ikiye sıfırdan geçiyor. X yerine eksi iki yazarsak sıfır çıkmalı. Bu doğru başka hangi noktadan geçiyor? sıfıra iki noktasından geçiyor. X yerine sıfır yazarsak iki çıkmalı. Önce x yerine sıfır yazıyorum. M gidiyor. N'nin iki olduğunu buluyorum. Sonra x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki m artı n sıfır çıkmalı. Buradan da m'yi bir buluyorum. Öyleyse fonksiyonumuzun denklemi ne oldu? bir x artı iki oldu. Değil mi? Fonksiyonun denklemi bu. Şimdi bu fonksiyonun üzerindeki bir noktanın koordinatları çarpımının en küçük olmasını istemiş. Bu koordinatlardan birinin apsisini a vermiş. Şimdi ordinatını bulurken b demeyeceğim de ben o ordinata getireceğim. Bu fonksiyonda x gördüğüm yere a'yı yazıp a'nın ordinatını bulacağım. Ne çıktı a'nın ordinatı? A artı iki çıktı. O zaman bu noktamızın koordinatları a'ya a artı iki. Yani bizden a çarpı b'nin en küçük değerini istiyor ya. Ben buradaki b yerine a artı iki yazacağım. Yani bizden a kare artı iki a'nın en küçük değerini istiyor. E bu bir ikinci dereceden denklem. İkinci dereceden denklem olduğuna bu göre bu bir parabol oluşturur. E parabolün en küçük değeri de tepe noktasıdır. Öyleyse önce bunun r'sini bulayım. R'sini bulmak için eksi b bölü iki a'dan r'sini eksi bir buldum. Eksi biri de getirip fonksiyonda yerine yazalım k'sını bulmak için. K eşittir diyelim. A gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi birin karesi artı bir. Artı bir eksi iki ile toplarsak eksi bir yaptı. Demek ki bunun alabileceği en küçük değer eksi birmiş. Cevabımız A seçeneği olmalı. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş ve bunların iki tane noktada kesiştikleri de söylenmiş. Neyi istemiş bizden? Fog eksi iki istemiş. Bir defa g fonksiyonunda eksi ikiyi bularak başlamak lazım ama şimdi bunu bulabilmek için. Fakat g fonksiyonunda eksi ikinin görüntüsünü nereden bulacağım? Denklemini yazarak bulabilirsiniz veya doğrusal fonksiyon olduğu için şöyle orantılı yöntemi de kullanabilirsiniz. Gx fonksiyonunda bakın Mesela birin görüntüsü sıfır yazalım. Bir de sıfırın görüntüsü gx fonksiyonunda eksi bir değil mi? sıfırın görüntüsü eksi bir şu noktadan dolayı. Burası ne olmuş? bir azalmış. Burası ne olmuş? Burada bir azalmış. Ee, o zaman eksi ikinin görüntüsünü bulurken bakacağız burası ne olmuş? iki azalmışsa burası da iki azalmalı. Aynı orantıda olmalı. Dolayısıyla eksi ikinin görüntüsü de eksi üç bulundu. Şimdi getirelim burada g fonksiyonunda g eksi iki yerine eksi üç yazalım. O zaman bize f fonksiyonunda eksi üç gerekiyor. Ama f fonksiyonunda eksi üçü bulabilmem için de f fonksiyonun denklemini yazmam lazım. Onu nereden yazacağım? Köklerden mi gidelim, tepe noktasından mı gidelim? Hiç fark etmez. Tepe noktası da verilmiş, kökler de verilmiş. Diyelim ki tepe noktasından gitmek istiyoruz. Tepe noktamızın apsisi eksi bir bakın. Ordinatı da ne olur? sıfır olur. Tepe noktasından gideceksek fx fonksiyonu eşittir diyelim. A çarpı x eksi eksi birin karesi. Yani x artı birin karesi artı sıfır şeklinde yazarım. A'yı bulabilmek için de şu ekstradan verilen bu fonksiyonda birin görüntüsü sıfır noktasını kullanalım. Getirelim x yerine bir yazalım. O zaman burası ikinin karesi dört a eşittir sıfır olmalı. Her iki tarafı da dörde bölersek a sıfır bulundu. Olmadı. birin görüntüsü sıfır. Evet, iki yazdık. A sıfır olamaz ki. Fx fonksiyonunun denklemini yazarken kökler verilmiş ya, şu köklerden yararlanarak yazalım. Ee, ne olur? A çarpı x eksi birinci kök, x eksi ikinci kök. A'yı bulabilmek için şu verilen ekstradan noktayı kullanalım. Yani sıfırın görüntüsü eksi bir noktasını kullanalım. A çarpı bir çarpı eksi bir eşittir eksi bir ise A da buradan bir bulundu. Öyleyse fx fonksiyonumuz x artı bir çarpı x eksi bir çıktı. Şimdi gelelim bu fonksiyonda eksi üçün görüntüsünü bulmaya. X yerine eksi üç yazarsam burası eksi iki olur. Buradaki x yerine eksi üç yazarsam da eksi dört olur. Çarpımları da artı sekiz yapar. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Parabolü üzerinde bulunan doğrusuna en yakın noktanın apsisi bizden istenmiş. Şimdi parabolümüzün kolları aşağı doğru şöyle bir parabol olduğunu düşünün. Bir tane doğrumuz var. Tabii en yakın noktasını sorduğu için bu bunu kesmiyor. Ee, en yakın noktası nerede olabilir? Şurada olabilir. Bunu nasıl belirliyoruz? Bu doğrumuza paralel, bu doğruyu paralel bir şekilde buna yaklaştırıyoruz, yaklaştırıyoruz. Ve parabole değdiği ilk nokta şurası işte. Ee, bunun en yakın noktası olmuş oluyor. Parabolün doğruya en yakın noktası. Demek ki bu doğruya paralel bir doğruyu buna yaklaştırmamız gerekiyor. Peki bu doğruyu yazacak olursak bu doğrunun denkleminde y'yi yalnız bırakalım. X'i karşıya gönderdim. O zaman dört eksi x, her iki tarafı ikiye böldüm. Demek ki doğrumuzun denklemi y eşittir dört eksi x bölü iki doğrusu. Şimdi bu doğruyla bu kırmızı çizdiğim birbirine paralel olduğu için e, bunun da eğimi bunun eğimine eşit olmalı. Peki bunun eğimi ne? Bunun eğimi x'in katsayısı arkadaşlar. Y yalnız kaldığı zaman x'in katsayısı eğimi verir. Yani eğim eksi bir bölü iki. Öyleyse bu kırmızı doğrunun da eğimi eksi bir bölü iki olmalı. Zaten eğim de zaten x'in katsayısıydı. Öyleyse x'in katsayısını eksi bir bölü ikiyi yazdım. Buna paralel oldu. Fakat bunun sabit teriminin ne olduğunu bilmiyorum. Ona da m dedim. Daha sonra bu kırmızı doğruyla parabolümüz birbirlerine teğet olduğu için ortak denklem oluşturacağız değil mi? Bunları birbirlerine eşitleyip bir denklem oluşturacağız. Doğrumuzun denklemini getirip parabolün denklemine eşitliyorum. Eksi x kare artı biri x'e x bölü iki artı m'ye eşitledim. Sonra her iki tarafta payda eşitlersem burası eksi iki x kare olur. Burası artı iki olur. Burası eksi x, burası da iki m olur. Paydaları yazmadım her iki tarafın paydası iki olduğu için. Daha sonra bu denklemi düzenlemek için şu en büyük dereceli terimi karşıya gönderiyorum ki artı olsun. iki x kare. Daha sonra eksi x. Daha sonra ne var? Bir iki m var. Bir de ikiyi karşıya gönderdim. iki m eksi iki oldu. İşte, işte bu denklemin, yani ikisinin ortak oluşturduğumuz denklemin e, deltası sıfır olmalı. Neden delta sıfır olmalı? Çünkü bu kırmızıyla parabol birbirlerine teğet. Teğet oldukları zaman delta sıfır. Şimdi delta sıfır olduğu zaman da bu denklemimiz aslında bir tam kare denklem olmuş oluyor. Yani bu denklemin kökü aslında çift katlı kök olmuş oluyor. Bu ikisinin kesiştiği noktada bu denklemin kökü ya. Şimdi bu denklemin kökünü bulmak için delta'yı sıfıra eşitlesek biraz uzun sürecek. M'yi bulacağız. Sonra getirip denklemleri birbirine eşitleyeceğiz. Bunun daha kısa yöntemi şu olmalı arkadaşlar. Çift katlı denklemlerde hani delta sıfır olduğu için denklemin kökü aslında R noktası olmuş oluyor. Eksi b bölü iki a'dan bu denklemin kökünü bulabiliriz aslında. Çünkü birinci ve kök, ikinci ve kök aynı olmuş oluyor. Birinci kökle ikinci kök. Öyleyse eksi b dediğimizde burası bir olur. Eksi b bölü iki a dediğimizde de R noktamız bir bölü dört. Yani bunların kesiştikleri noktanın apsisi bir bölü dört olmalı. Yani cevabımız D seçeneği. Şöyle tekrar bir çift katlı denklemden çift katlı e, yani delta sıfır olan çift katlı kökü olan bir denklem yazalım. Mesela x kare eksi altı x artı dokuzu düşünün. Bu denklemin kökünü bulmak istersek ne yaparız? İşte x eksi üçün karesi deriz. Buradan da x üç bulunur. Peki ben ne yaptım? Bunun kısa yöntemi dedim. R'yi de bulabilirsiniz. Eksi b bölü iki a'dan bakın. Yine R bu denklemin kökü olmuş oluyor. Demek ki çift katlı kökü olan böyle tam kare denklemlerde R bu denklemin kökünü bize verir.
Parabolün tepe noktasının koordinatları toplamının en büyük değerini alabilmesi için a kaç olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi parabolün tepe noktasını bir bulalım. Tepe noktasımız biliyorsunuz R, Y, K. R'yi bulabilmek için eksi b yani dört a bölü iki a formülünü kullanıyorum. Buradan iki a çıkıyor. Şimdi K'yı bulabilmek için x gördüğüm yere iki a yazmam lazım. O zaman iki a'nın karesi dört a kare yapar. Burada eksi dört a çarpı x var. X yerine tekrar iki a yazıyorum. Bir de a eksi üç var. Düzenlenirse ne olur? sekiz a kare dört a kare eksi dört a kare yapar. Artı a yapar. Eksi üç yapar. Tepe noktasının R'sini ve K'sını buldum. Bunların toplamlarına bakacağız şimdi. R'nin ve K'nın toplamlarının en büyük değerini bizden istemiş. Toplarsak bu eksi dört a kare artı a eksi üç ile iki a'yı. Eksi dört a kare bu iki a ile a'yı toplarsam artı üç a eksi üç yaptı. E bu da ikinci dereceden bir denklem çıktı. Aslında bu da bir parabol. Kolları aşağı doğru olan. E bu parabolün değerinin en büyük çıkması için yani tepe noktasının apsisini istiyor bizden. A ne olmalı diye. R'yi istiyor aslında. Onu da yine bunun eksi b bölü iki a'sı ile bulacağız. Eksi'yi yazdık. B dediğimiz şey işte buradaki a'nın katsayısı. A dediğimiz şey şuradaki işte a karenin katsayısı. iki çarpı eksi dörtten. Dolayısıyla ne yapar? üç bölü sekiz yapar cevabımız. Bizden dikdörtgenin alanının en çok kaç olacağını istemiş. Dikdörtgen alanını bulabilmek için dikdörtgen hani bir köşesi doğrunun üzerinde ya. Önce bu doğrunun denklemini yazalım. Doğrumuzun denklemi mx artı ne olsun? Çünkü birinci dereceden olmalı. Bu doğrumuzun üzerinde bakın iki tane nokta verilmiş. Yani dördün görüntüsü sıfır olmalı. X yerine dört yazıyorum ve sıfır eşitliyorum. Bir noktamız daha var. Burada da sıfırın görüntüsü dört olmalı. X yerine sıfır yazıyorum. O zaman n dört olmalı. N dört ise arkadaşlar buradaki n yerine dört yazdığınızı düşünün. Karşıya gönderin. Her iki tarafı dörde bölün. Öyleyse doğrumuzun denklemi ne çıktı? Eksi x artı dört oldu. Ben bu doğrumuzun fx fonksiyonu olduğunu da söyleyebilirim. Eksi x artı dört doğrusu. Sonra bu doğrunun üzerinde dikdörtgenin şu bir kenarının uzunluğuna ne diyelim? A diyelim. O zaman bu noktanın apsisi A olmuş oluyor. Ordinatı da arkadaşlar nereden bulunacak? Doğrunun denkleminde x gördüğüm yere A yazacağım. Ordinatı o zaman eksi A artı dört yaptı işte şu nokta. Eksi A artı dört yaptı. İşte bu eksi artı dört de dikdörtgenin diğer kenarı olmuş oluyor. Bu A da dikdörtgenin kısa kenarı. O zaman dikdörtgenin alanını bulmak için buradaki benim A ile eksi A artı dördü çarpmam gerekiyor. Bakıyorum dikdörtgen alanı ikinci dereceden bir denklem çıktı. Yani bu da bir parabol belirtiyor.
Sonra bu parabolün alanını benim bulmam lazım. Parabolün alanını bulabilmek için de, yani parabolün daha doğrusu alabileceği en büyük değeri benden istemiş. Zaten bu kolları aşağı doğru olan bir parabol olduğu için tepe noktasını istiyor. Önce R'sini bulalım. Eksi B bölü iki A'dan R iki çıkar. Sonra K'sını bulalım. K'yı bulabilmek için R'yi yerine yazalım. Eksi dört artı sekizden bu da dört yaptı. Demek ki parabolün alabileceği en büyük değer dört olmalıymış.